İnsan kainatın küçük bir aynasıdır. Zira insanda varlık aleminin tüm sırları gizlice tecelli eder. Göklerdeki yıldızlar nasıl sonsuzluğun izlerini taşırsa, insanın ruhu da ilahi hakikatin yansımalarını barındırır. Beden topraktan yaratılmış, ruh ise ilahi nefesle hayat bulmuştur. Nasıl ki kainatta denge ve ahenk varsa, insanın varlığında da akıl, ruh ve nefis arasında bir denge kurulmuştur. Kalpte merhamet, akılda hikmet, nefiste sınav saklıdır. İnsana düşen bu küçük alemdeki sırları tefekkür edip büyük alemin hikmetine ermektir. Çünkü insan varlığında toprağın tevazusunu, suyun berraklığını, ateşin enerjisini ve havanın latifliğini taşır. Kainatı anlamak isteyen önce kendini tanımalı. Kendini tanıyan ise Rabbinin kudretine şahitlik etmelidir. Ne mutlu bu aynada ilahi hikmeti görebilene. Bu tarz videoların devamı için kanala abone ol.